Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir şey göstereceğim. Benim aşkım var yanımda. Bana bakıyor. Evet arkadaşlar. Göstermek istedim. Her bu köpeğe geldiğimizde arkadaşlar aklıma siz geliyorsunuz. Çünkü her bu köpeğe geldiğimde videoyu çekiyorum arkadaşlar. Ve şimdi de çekmek istedim. Yanımda kim var? Kim var benim yanımda? Oğluşum var yanımda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Aa, tipe bak. Ah. Arkadaşlar bu çok tatlı değil mi? Gel kızım, yapma kızım. Yapma oğlum. Yapma oğlum. Kamerayı bir yere koyabileceğim bir yer var mı? Evet. Şurası var. Dur şuraya koyacağım. Arkadaşlar. Tipe bak. Tipi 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 tipi. Arkadaşlar tanışmak ister misiniz? Gelin tanışalım. Merhaba.
Irmak, Irmak bir hesap.
Ömer ya.
Ne? Ömer ya. Ama bu satılık herhalde değil mi? Satılık bu.
Çok tatlı.
Kaç aylık bu?
7 aylık. Kucağınıza alın isterseniz.
He?
Gelse. Isırmaz.
Şunu kucağımda fotoğrafını çeker
Çok güzel.
Baba sen kendine yaklaştın.
Ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar biz geldik. Gel aşkım gitme. Gitme aşkım.
Bu kadar bir tatlılık
yok arkadaşlar. Arkadaşlar herkes patileri yumuşacık ya arkadaşlar. Ye, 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 ye.
Merhabalar.
Şey de kafa. Daha gelmiyor.
Bak bakalım oraya. Bak kızım. Bak oğlum oraya.
Nerede merhaba.
Arkadaşlar bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? Bu ne kız, bu ne, bu ne? <laughs> Arkadaşlar çok tatlısın.
Arkadaşlar sıcak sıcak bir de. Çok kucakta kalınca ağlıyor arkadaşlar.
Dur bırakma Mira. Mira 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 Mira. Aç kızını.
Arkadaşlar evet köpek gitti. Şimdi yine köpeğe gidiyoruz. Çok heyecanlıyım. Geldik arkadaşlar. Gelin durun durun. Arkadaşlar siz görmediniz ama 2 saattir peşinden koşuyoruz ya. Bu minnoşun peşinden koşuyoruz ya biz. Niye kaçıyorsun bizden? Ya tipe bak. Çok güzel fotoğraflar çektik biz. Oğluşumla. Taner'im. Otur bakalım buraya. Otur. Otur. <laughs> Otur. Otur. Otur da. Kız bu ayaklar ne? Ayaklar ne? Ayaklar ne? Aa, arkadaşlar. Yine peşini. Seni yer miyim ben? Şak. <laughs> Çok tatlı. <laughs> Kucağıma yine yattı arkadaşlar. Çok tatlı.
Maymun maymun.
Şöyle sarılayım. <laughs> Arkadaşlar. O zaman arkadaşlar size çekmiş olduğum fotoğrafları göstereyim. O zaman kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. <laughs> Görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Öptüm.